1 Nisan şakaları nereden geliyor? Gelin size bunu kısa bir şekilde açıklayayım. Bugünün ortaya çıkmasının altında yatan sebep gerçekten çok ilginç. 1564 yılına kadar Roma takvimine göre 25 Mart 1 Nisan arası yılbaşı kutlanıyordu. Tam bir hafta boyunca yılbaşı kutlamaları yapılıyordu. Yeni yıla giriş günü de 1 Nisan'dı. Fakat 1564 yılında Fransa Kralı 9. Charles bu durumu değiştirmek istemişti ve yılbaşını 1 Ocak gününe almak istedi. Ve bu kararın tüm kitlelere ulaşması aylar, yıllar, 10 yıllar sürmüştür. Ve bu karardan sonra yılbaşını hala 1 Nisan'da kutlamaya çalışan bir kitle de vardı. Ama artık karar evrenselleştiği için bu durum 1 Ocak'a taşınmıştı. Ve 1 Nisan'da yılbaşı kutlamaya çalışanlara gerçekten aşağılayıcı şakalar yapılıyordu, hakaretler ediliyordu. Ve o günden itibaren ciddi bir gelenek haline geldi. 1 Nisan'da sürekli şakalar yapılmaya başladı. Bunun gibi bilgiler için takip etmeyi unutmayın.